Merhaba arkadaşlar, Elpera TV'nin yeni videosundan hepinize selamlar. Skin Club'dayız. 1000 dolar bakiyemiz var. Bakalım bakiyeyle neler yapabiliriz? Hep beraber göreceğiz. Şimdi öncelikle sitenin etkinliği var. Siz de etkinliğe katılın derim. Skin Club üzerinde, yani site içerisinde oynadıkça size etkinlik puanı veriyor. Bu etkinlik puanlarıyla da Market Palace'da sitenin belirtmiş olduğu kasalarla, itemlarla ya da bakiyeyle takas edebilirsiniz. Bizim de birazcık birikmiş. Biz de bunu değerlendirelim. Ne yapalım? Bir kasa alalım. Hadi Asimov kasası alalım. Bir tane de ne alalım? Şu kasayı alalım. <laughs> Sevimli duruyor. Evet, şimdi ana sayfamıza gelelim. Site içerisinde yükseltmesi mevcut. Görevleri var. Eventleri burada mevcut. Kasa savaşları, günlük ücretsiz kasalar ve takası var. Şöyle hemen günlük ücretsiz kasalara giriyoruz. Sizin seviyenize göre günlük ücretsiz kasa veriyor. Bunları buradan açabilirsiniz. Bizimki de 70'lik. Açalım bakalım ne çıkartırız. Buradan bir bıçak çıkartmamız yok mu? Yokmuş. Öyle diyor. <laughs> Devam edelim. Şöyle az önce almış olduğumuz iki tane kasa vardı. Açalım bakalım bir tanesini. 1 dolar verdi. Ötekini de açalım. Asimov kasasıydı sanırım bu. Buradan hangisini verir bakalım. Evet, 3 dolar da buradan aldık. Ücretsiz aldığımız kasalarda. Şimdi şöyle sevdiğimiz kasalardan biz başlayalım. Çıkanlara göre de nerelere gideceğiz görelim. Bir tane samuray kasası açacağım. İkili açıyorum buradan. Bu kasadan bir gün güzel bir şey çıkarttığımı hatırlıyorum.
41 dolar verdi. Biz devam edelim. Evet. Royalty'den her zamanki gibi bir üçlü açalım. Üçlü dedim yani 3 bıçak istiyorum. Üçünü de şöyle dizelim. Yapmışlığımız var. Evet, üçünü de aynı verdi. Glock aldık. Demek öyle yaparsın. Bir de Force kasasından üçlü açalım. 90 dolar da buraya veriyorum. 615 dolarımız kaldı. Bunu yükseltmemiz gerekiyor. Vay be, 3 dolar çıkarttık. Major'dan bir önceki videoda ne çıkarttığımı hatırlamıyorum ama. Hatta 5'li. Açalım bakalım. Evet, 2 Asimov verdi. Neyse, 37 dolar aldık buradan da. 50 dolar vermiştik. Bir tane bir dıl kasası mı açalım? Genelde açma derler. Biz de ne yapıyoruz? O zaman açıyoruz. Hadi be. Güzel. Eldivenimizi buradan almış olduk. 366 dolarım kaldı. O zaman bir de şuradan eldiven kasası açalım. Tekli açacağım. Gelirse tek de gelsin şansım. Eldiven alsaydık iyiydi. 49 dolar. Şöyle yukarıya çıkalım. Hemen bir upgrade yapalım. 109 dolar. Bir de şu eldiveni koyduk mu? 213 dolar. Şöyle iki katı diyelim. 445. Şuraya bırakıyorum. Güzel bir bıçak alırsak aldık. Hayırlı olsun. Tamam, dur. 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 Hii, şaka yapıyorsun.
Erken konuştuk. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kasalardan bir tık battık. Yükseltmeden de eldivenimizi kaybettik. En azından son dakikada bir 46 dolarlık item'ı <laughs> takas etmiş olduk. Bu kadarlık yeter bence. Daha fazla batmayalım istiyorum. Siz de siteye gelmek için açıklamaya bırakmış olduğum link üzerinden giriş yapabilirsiniz. Birçok ödeme yöntemi mevcut. Birini kullanıp bonus bakiyenizi alabilirsiniz. Promosyonun linki açıklamaya bıraktım. Oradan giriş yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.